Sinirleniyor bana. Isıracaksın mı bir daha telefonumu? Kuyruğunu ben de elleyeceğim. Hiç sevmiyor kuyruğu ellensin. Gel. Gel. Gel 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 gel. Bak kaçışa bak. <laughs> Nasıl kaçıyor aşkım? Gel. Baban orada, babana kaç. Badem. Bak bak. <laughs> Bir de ısırmaya çalışıyor. Gel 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 gel. Hı. Nereye kaçtın? Hı? Aa, sana gel arkadaşlarını göstereyim. Gel. Bak ne açacağım sana. Bakayım bana inanacak mı?